Zincir marketler üzerinden çok kirli bir operasyon yürütülüyor.
Dört büyük marka ve elli bine yakın şube. Zincir marketler. Her tarafta pıtrak gibiler. Kurdunuz WhatsApp hatlarını, gruplarını. Sizler etiket kardeşliği yapıyorsunuz. Sizler fiyat akrabalığı içindesiniz.
Vatandaşın canını çok yaktınız. Allah'tan hiç korkmadınız. Kuldan utanmadınız. Vicdanınız hiç sızlamadı.
Muhalefet neden zincir marketlerin alenen yaptıkları etiket kurnazlıklarına ses çıkarmıyor? Hiç düşündünüz mü?
Ağababalarına şirin gözükmek için bir operasyon çektiler. Fiyatları yükseltin, millet perişan olsun, sokaklar karışsın, sonra da erken seçime gidilsin, Erdoğan'dan kurtulunsun.
Etiketle hükümet devirecekler akıllarınca. El kadar etiketle. Muhalefet susacak. Onların yerine etiketler konuşacak. Sonra Erdoğan gidecek, Kılıçdaroğlu gelecek, ekonomi düzelecek.
on bir Şubat Cuma günü. Daha geçen Cuma. A yüz bir'de otuzlu yumurta otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yan tarafta BİM otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yanında Şok otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yanında Migros otuz sekiz lira doksan kuruş. Var mı etiket kardeşliği? Var. Anlaşmışlar, tek fiyat gidiyorlar.
on sekiz Mart belediye seçimlerinde patates soğan fiyatlarını on liralara kadar çıkarttıklarını, üstüne bir de patates soğan güle güle Erdoğan diye slogan attıklarını hatırlıyor musunuz? Ne hikmetse seçimler biter bitmez patates soğan fiyatları bir liralara düşmüştü. Aynısını yapıyorlar. Sakın ha sokakta açız aç diye bağıranlar kadar kör ve ahmak olmayın. Oynanan oyunu görün. Eşek bile bir çukura iki defa düşmez.
Haydi. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Seçimlerden sonra zincir market sahibi dostlarıyla yine bir yatta buluşup, görev tamam, düşürün artık fiyatları diyecekler. Buna sakın fırsat vermeyin. Görünen o ki bu zincir marketler hükümeti devirmek için aldıkları talimatı yerine getirme konusunda korkusuz ve kararlılar. Etiket terörü mü dersiniz, zincir market vesayeti mi, ne derseniz deyin.
Ne diyeceksin Gaffar Yakınca buna?
Çukur.
Ne diyeceksin buna? Hadi.
Üçkağıtçılık vallahi işte.
Ne oldu bugün ya?
İnsafsızlık.
Ya firma, firma adı olmadığına göre bunlara ahlaksız, adi her şey söylenebilir. Yani bu gerçekten ahlaksızlık ve adilik.
Bravo. Ne, şimdi ne oldu?
Ben ben artık firmaların da ifşa edilmesinden yanayım.
Evet, bunu devlet yapmalı.
Markaların da markaların da nasıl ayıplı mal ayıplı mal meselesi vardı.
Ben, bence de bence de firmalar da ifşa edilmeli.
Nasıl ayıplı mal vardı? O malları çıkartanları if, ifşa ediyorduk. Ee, et et de işte efendim.
Hasan Öztürk, bunlar Allah'tan korkmayan kuldan utanmaz. Listede yayınlasan olmaz.
Dolayısıyla bak burada aynen burada biz söylemiştik.
Gideceksin gırtlağına çökeceksin bunun. Bak, Allah'tan korkmayan kuldan utanmaz.
Amenna ifşa ya, hayır şöyle şöyle yani bir ifşa edeceksin.
Anladım dediğini. Zaten bunların hepsini biz, bakın zaten bunların hepsini biz biliyoruz. Hangi market kim olduğunu, ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Yapılacak iş behemehal bu gece ya, bu gece. Devlet polisini, maliyecisini, şusunu busunu seferber edecek ve gidecek bunların faturalarını çıkaracak.
Şimdi bunlar diyorlar ki Erdoğan'ı bize bırakın, biz halledelim. FETÖ'nün, P K K'nın, derin Avrupa'nın, A B D'nin, C I A'nin yapamadığına talipler. Tencerenin deviremeyeceği iktidar yoktur sözüne kaptırmışlar kendilerini. Kendilerine güveni bundan. Devlet bunlara haklı olarak ceza kesiyor. Kesiyor da ne oluyor? Bunlar çıkıp acımadı ki diyerek sırıtıyor. Acımaz. Çünkü devletin kestiği cezayı aynı gün etiketlere yansıtıyorlar. Ceplerinden tek kuruş çıkmıyor. Cezayı vatandaşın sırtına yüklüyorlar. Devlet yüzde yedi K D V indirimi uyguluyor. Nafile. Sen misin K D V indirimi yapan? İndirim etikete yansımıyor. yüzde on yükseltip yüzde yedi indirim yapıyorlar. Hem de gözümüzün önünde. Bildiğiniz dalga geçiyorlar, meydan okuyorlar. Bu zincir marketler etiketlerinin üzerine indirim yazıp beş kuruş fiyat düşürüyorlar. beş kuruş. Dalga geçmenin de ötesinde resmen küfrediyorlar.
Aa, şok kırk iki doksan beş. Aa, Migros geri durur mu? üç kuruş oynamış canım. doksan iki, kırk iki doksan iki.
Şimdi bunların bir de toptancı oyunu var. Ürün zincir markete gelinceye kadar üç dört el değiştiriyor. Ama market öncesi durakların hepsi yine bunlara ait. Başka isimler altında tezgahı kurmuşlar. Uzun lafın kısası gözleri dönmüş. Allah'tan korkmuyorlar, kuldan utanmıyorlar. Dolar on sekiz olduğunda fiyatları uçuruyorlar. Düştüğünde kılları kıpırdamıyor. Peki ne yapmalı? Devlet en sert yüzünü göstermeli. Hem de hemen. Gerekirse kayyum atanmalı. Kimse devlete kafa tutamaz. Milletin kanını dalga geçe geçe içemez.
on bir Şubat Cuma günü. Daha geçen Cuma. A yüz bir'de otuzlu yumurta otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yan tarafta BİM otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yanında Şok otuz sekiz lira doksan kuruş. Hemen yanında Migros otuz sekiz lira doksan kuruş. Var mı etiket kardeşliği? Var. Ama bu canlı yayının sebebi hikmeti klasik etiket kardeşliği değil. Anlaşmışlar, tek fiyat gidiyorlar. Peki. Geldi, takvim döndü. on iki Şubat Cumartesi günü oldu mu? Oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı mı? yüzde sekizden yüzde bire indi. Yumurta da bunun içerisinde. Doğru mu? Doğru. Ne beklersiniz? Etiketler değişecek. Yavaş yavaş indirimin ayak seslerini duyacağız. Ne gezer? Siz bindirim yaptınız. Yersek, yedirmeye çalıştınız bize. WhatsApp gruplarınız çalıştı. Gel. on iki Şubat Cumartesi Erdoğan yüzde biri açıkladı. A yüz bir'de aa ne enteresan, indirim olacağına bindirim var. otuzlu yumurta kırk beş lira doksan kuruş. BİM bir de el yazısıyla yazmışlar. Yetiştirememişler. Aralarında anlaşmışlar ya. Hemen bindirim yapacaklar. Ne indirimi? kırk beş lira doksan kuruş el yazısı. Şok kırk beş doksan. Migros kırk beş doksan. Hale bakın. yüzde sekizden yüzde bire inmiş K D V. Hemen bu duyulur duyulmaz fiyatı yukarıya çekiyorlar. otuz dokuz liradan kırk altı liraya. Sevsinler sizi. Şimdi bugün on dört Şubat'ta bugünün etiketleri ne diyor? Bak, kurnazlığa bak. Hemen indirime geçiyoruz. on dört Şubat Pazartesi A yüz bir otuzlu yumurta karton kırk iki doksan beş. BİM canım benim kırk iki yetmiş beş. Biraz farklılık koymuş. Aa, şok kırk iki doksan beş. Aa, Migros geri durur mu? üç kuruş oynamış canım. doksan iki, kırk iki doksan iki.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.